Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tek başımıza avatar yapacağız.
Lan çıkamadım ya.
Hadi isterseniz başlayalım. Bu benim en iyi avatarım.
Ee, bu niye gelmedi hala?
Dur şimdi şuradan hepsini çıkartalım.
Durmuş mu?
Remove, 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 remove.
Ulan burada taktik yaptık o kadar. Gelseydin ya. Aynen aynen arkadaşlar durmuş.
Ne bu lan?
Buradan bir yerden sıkıyorlar.
Artık böyle yapacağız.
Dino sonra.
Kanki kaç tane saç ekledin acaba buna ya?
Valla gelselerdi neden çok iyi çıkabilsek on numara taktik yapmış olacaktı.
Şaka maka değil, şaka maka. Kaç tane şey? Bak bunlar kalsın.
Seni gidi seni.
Bunları zaten seçecektim. Dur şimdi bu ayağı kaldıralım.
Dino'yu bırakıp sinsice yaklaşmaya çalışıyorlar. Ya da bir kişi mi sinsice yaklaşıyor? Diğerleri uzaktan sıkıyor.
Şöyle yapalım.
Arkadaşlar oraya bir oynayacağım ya. Hatta o tepelerin eğimlerinde falan bir yer bulursak oradan durup A V M ile de indirebiliriz.
Dur şimdi remove. Bunu da remove yapalım. Şimdi arkadaşlar Türksik.
Çok yakına girmeden A V M'yi biraz kullanmak istiyorum çünkü. Bak şu kaya çok iyi.
Dur şimdi.
Net gördüm orayı.
Yanlış yere gittim.
Lan hayır hayır.
Burası full yer.
Lan.
Şimdi
Bismillah bismillah. Ya.
aksesuara gidelim.
Bak kıpırdamıyor.
Şuradan ilk önce bir saç seçelim.
Ya arkadaşlar ben Dino'dan atlarken direkt yere ineceğim sandım.
Bu bence güzel gibi gözüküyor.
Ne bileyim paraşüt açtığını.
Oy.
Eşeğe binmiş adamız biz.
Dur abi bak şunu da şey yapsak olmuyor.
Hayatımızda kaç kere dinozora bindik.
Bu güzel. Böyle güzel.
Selam abi ya. <laughs> Ne güzel oldu araba benim.
Dur saç. Aa yüz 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 lazım. Ne?
O şeyi çıkart bakayım oğlum.
Hayır.
Al bak, dinozorlu getirdim.
Hayır. Kusura bakma. No anne.
Düşüyorsun onunla.
Sorry. Bu ne lan? Dur. Öne çıkan mı lan bu?
Komik görünüyorum lan. Vallahi komik görünüyorum.
Bana ne?
Atlet dinozor gibi.
Bana ne lan? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Yay!
Mutlusunuz inşallah.
Oyun başında en büyük silahlarla oynayacağım.
Dur şimdi bak aga şunu bir alsak. Çok küçük geliyor.
Yerleştireyim. Evet gene solumda adamlar var arkadaşlar.
Ben bunu şey sandım.
Ben de var ya hep oyuna böyle başlıyorum. Ya istemsizce bir taktik yaptım kendimce.
Hmm. Tamam bu güzel oldu.
Oy.
Bence biz bir evil yazalım şuraya.
Onda canım yiyemiyorum. Aa.
Evil.
Vurdular mı onu? Bak bak bak. Ağaçta bak.
Evil.
Hop. Baygın mı? Ha. Bir an bayıldı sandım.
Oha lan.
M dört.
Çok güzelmiş bu. Ama işimize yaramaz şimdi.
Bak şimdi buradan bir M dört alacağım. Burayı hızdan temizlemek istiyorum arkadaşlar.
Bak güzel olmaya başladı.
Bu kardeş bir daha konuşamaz. Şimdi şöyle. Ha, buradan uçarken yok yakalayamıyormuşum.
Dur şu daha iyi. Dur şunu alacağım.
Bu taktiği bir öğrenmem lazım ya. Buradan.
Oy çok güzel oluyor. Bu ne lan?
Oy güzel. Bir dakika bir can basacağım.
Ben Robux'umu biriktirip bundan alacağım.
Çıkmadı. Lan.
Bu neymiş?
Hayır.
Bu ne lan? Çöp bir şey.
D B S, D B S, D B S. Evet.
Bir vurdum can az.
Arkadaşlar aslında şunu alabiliriz bak.
Uy. Budur be.
Dur şunu şey yapalım. Bunu bir çıkartalım.
Bu D B S yani nasıl bir silah yemin ediyorum var ya.
Bir şey bir şey arayacağım, durun. Bir şey arayacağım. Aramama izin verin bir.
Bela silahı.
Şunları şey yapacağım şöyle. Bak mavi kral gibi oldu.
İstemsizce D B S'e karşı taktikler geliştiriyorum arkadaşlar. Kaçış taktikleri.
Dur bu kötü oldu, bu kötü oldu, bu kötü.
Aha. Olmuş.
Yemin ederim ki çok kötü oldu.
Şöyle. Tamam, bunu da taktiğine çalışacağım.
Aha bak işte.
Burayı böyle pratik bir şekilde kullanmak istiyorum arkadaşlar ya.
İşte bundan dedim.
Tam bot mu acaba? Neredesin? Acaba buradan sıktı.
Yüz bakalım. Evil diye.
Boşuna korktum.
Neyse bunu omuz bakalım.
Botmuş.
Boyun.
Sende bir şey var mı? O güzel.
Dur.
Beleş severiz.
Ön.
Kısıt atacağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Tepemize geliyorlar biliyorsunuz. sekiz kill'de buradan çıkacağız.
Oha lan ofisiyel şeyi alabiliyoruz.
seksen beş kişi var. Bence sağlam kill yaparız ha buradan. Biraz hızlı olursam. Ver A V M'ye gideyim. Ama bence M K verecek. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz.
Dur giyeyim. Giyime basalım.
M K değil mi?
Giyim.
Aa, M G. Olur. Olur olur.
Tamam.
M G M dörtten iyi bir ikili varsa o da Groza Avuk'tur abi.
Dur şimdi. Dur bakayım bir dakika. Bu ne lan, çok şey oldu.
Benim için ikisinin arasında hiçbir fark yok.
Acayip kötü aga, bunu çıkar çıkar. Vallahi çıkar. Çok kötü oldu.
Ama ben M dört M G ikilisini tercih ederdim bence. Bal.
Oy.
Güzel uçtuk he. Oo. Bir dakika.
Dur bakayım şu nasıl.
Lan botmuş. Ben de gerçek adam gibi yere yatıyorum.
Tam daha iyisini bulamazsak şey yaparız.
Sprey atıyorum, hazırlık yapıyorum. <laughs>
Bu kadar.
Bot olduğunu bilsem direkt ezip geçerdim ya.
Nerede? Güzel bir şey var ya.
Aman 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 aman. Geldim.
Tuvaletleri yıkadın mı Cumali?
Şu bir. Kardeşim burası bizim mekan.
Tuvaletleri yıkadın mı?
Dur lan, bir şey buldum ben.
Ben söyleyeyim.
Bir şey buldum gibi hissettim niyeyse.
Buralarda böyle bizim özel güçlerimiz falan açılıyor.
Güzel geldi.
Kendi evimdeymişim gibi hissediyorum kendimi.
Dur mavi olsun.
Bu da baygın.
Heh güzel.
Var başka? Ah tamam.
Bak şu iyi gibi gözüktü niyeyse.
Göster. Ay.
Nerede lan o?
Lan.
Heh.
O bagi. Üstteki adamı adam sandım. Baygınmış. Baygına refleks attım ya.
Tamam bak bu güzel. Şöyle olsun.
Ya var ya. Alacağım onu, alacağım onu. Ah be yedi.
Şimdilik böyle gözüküyor.
Dino. Gel buraya gel.
Gel mama vereceğim gel.
Çalamaz çünkü sadece kankalar.
Lan geliyor. İn bakayım.
Dur şimdi. Elbise, shirt.
Tamam içeri girdim.
Bu ne lan?
M dört oynayacağız sağda. Burada pusuyor. Ay hayır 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 hayır. Sakın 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 sakın. Geliyor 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 geliyor. Kardeşim burada yakalayamazsın, ben sana söyleyeyim. Ay Dino'nun üstünden üst kata çıkacaktım da yapamadım. Abi ne oluyor, ortalık karıştı.
Dur şimdi.
Her yer adam. Lan oğlum ne? Bak adama bak, hala geliyor.
Bence arkadaşlar on üzerinden iyi.
Kardeşim yakalayamazsın beni, zorlama işte.
Ben ben on üzerinden yüz sınırsız veriyorum.
Lan geliyor bak. Allah'ım yarabbim. Lan.
Ben çok beğendim avatarı genellikle.
Hayır.
Baksanıza arkadaşlar, şu şuradan gözükmüyor ama.
Oh. Oy. Lan nasıl korktum.
Arkadaşlar şimdi avatarlarımdaki en komik şeyi göstereceğim.
Adama bak nasıl çıkamadı ya. Gel lan şimdi. Gel biraz bu binanın taktiklerini göstereyim gel. Tamam çatıda bu. Ya bina bu arada kopuyor arkadaşlar.
Bu bana niye so komik geldi?
Burada Selamun aleyküm.
Vallahi.
Ya beklemiyordun değil mi?
Vallahi abi ko komik geldi.
Oğlum sen de.
Selamünaleyküm.
Vallahi fena taktik. Oo A M R'si vardı, bir dakika arkadaşlar alacağım. Şöyle bir bakayım. Ne oluyor burada? Kardeşim çok yanlış yerde cam basıyorsun. Ben dalıyorum. Vallahi turboyu açtım arkadaşlar.
Çok komik oldu, neyse.
Eski Gojo günleri geldi aklıma.
Aha bak benim işte şeyim.
Gelin lan buraya.
Abu Bakar Valencia Icardi Şakar.
Bir şarjör değiştireyim bekle. Aa, bunlar fightlıyor arkadaşlar.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce.
Uçuyoruz. Selamun aleyküm. Allah.
Bundan sonra başlıyor artık her şey.
Ah be. Trafik kazası geçirdim. <laughs> Turboyu açamadan kapattık arkadaşlar. Gene geleceğim.
Dırrrr, biri dop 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 dop.
Gene bekleyin. Bekleyin. Ama önce bir loot yapmam lazım. Oradan çok uzak geçiyor. Adamlar turboyu kapattırdı ya.
Çok güzel oldu lan şarkıyla.
Gel. Koku sürelim azıcık. Kokuyor leş gibi.
Ananın amı.
Dön.
Bak burada var ya.
Bu tarafa.
Bina
Oğlum boynuna sıkacağım lan.
Ay, anne ağzıma girdi gerizek.
Kapasaydın. Aklın mı yok?
çok özledim.
<laughs> Gerizek.
Evet.
Herkes beni izliyor lan, ne oldu?
otuz dokuz kişi on altı kill. Oraya gidip otuz kill yapıyorum arkadaşlar, tamam mı?
Ben de sizden olayım mı lan?
Aa, önümden biri sıkıyor. Tamam, gitmeden önce bizi çağıran misafirlere bir uğrayalım.
Ne, ne olacağım?
Bir çaylarını içelim.
Çay mı demlesem lan Cuma?
Solda. Lan kaçtı.
Bunu ben mi?
Dayı gel.
Daha lazım olan yer olur mu?
Üf be.
Sandwich Lord.
Tuvalete koyuyorum.
Çikolata.
Tekrar.
Oy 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 oy, skin'e bak.
Gelmez mi sanıyorsun?
Hayır, boyası kalktı tavanın.
Oha lan anam.
Herkes bu hatayı yapıyor.
Bugün arkadaşlar bedavadan skin alacağız.
Güzel olmuş mu oğlum?
Güzel. Arkadaşlar niyeyse şu arkadaşlar bak bu videoda şey yapacağım bari kankama küfür edeceğim ama inşallah kötü anlamaz.
Selam arkadaşlar. Bugün beş bedava kıyafet alıyoruz.
Bak oğlum niye girmiyorsun lan? Yarım saattir seni bekliyorum. C G nokta nokta K'lı. Küfür etmemek için. Bugün arkadaşlar size bir de şey göstereceğim. Bedavadan bedavadan beş kıyafet alıyoruz. Hadi bakalım. İlk önce Mansion. Dur şimdi. Aa, Damir girmiş lan. Mansion of Wonder yazıyor. Buna şey yapıyoruz. Bu tam bu. Harikalar Köşkü. Şimdi arkadaşlar burada size kod göstereceğim.
Kod mu?
Bunlar parayla alınıyor.
Kod ne lan?
Sus baba, sus sus. Oğlum ben niye böyleyim ya? Dur şimdi. Nereden şey yapacağız? Heh, buradan kod yeri. Swag aldı. Kodu temizle. Hadi bakayım. Bak şimdi. İlk önce Glimmer.
Kediyi Mela, Melisa'nın yanına
Bakın arkadaşlar Glimmer.
Tamam gelince.
Şimdi şimdi class, class sıradaki
Nerede o? Gel seveyim ben kızım gel.
Drink good. Yalnız bu kızlar için o galiba. Dur şimdi.
Ama bak sen iyileşmeye başlamışsın yavaş yavaş.
Bo Board Walk.
Yavaş yavaş iyileşmeye mi başladın sen?
Board Walk. Dur lan. Board Walk. Lan nasıl? Dur lan. Board Walk. Heh. Boardwalk'mış. Daha yeni gördüm. Çanta veriyor size. Ting, Tingus Go Boom. Lan of ya. Niye giremiyorum? Dur, Tingus Tingus Go Boom.
Oh. Hadi bakalım. Helal lan. Hadi bir beğeni yani. Dur şimdi. Neymiş? Bu sıradaki kutumuz Party Jail Wizard.
Kıymetlilermiş.
Oh. Bitti galiba. Dur bir şey bakacağım ben. Sen benlik değilmişsin. Görmeyeli çok değişmişsin. Hala bak. Partiler bebek partiler bu gece. Sen benim yanımda nafiler çıktık partiler bebek partiler. Bu gece sen benim yanımda nafiler çıktık partiler bebek partiler. Bu gece sen benim yanımda nafiler çıktık partiler. Aşk kuşkoyum. Arkadaşlar oyun kralla abone olun. Damir girmedi değil mi? Oh. Ne oğlum sinirlendim diye ona şey yaptım şakacıktan. Sonra o da şey yaptı. Barışalım mı dedi ya, gerizekalı bu. Oğlum ben zaten onu seviyorum. Niye barışacağız ki? Cidden anlamadım. Suudi Arabia. Durun şimdi. Free. Dur şimdi. Free. Durun şimdi arkadaşlar, bir aldıklarımıza bir bakalım isterseniz.
Selam. Bundan sonraki videoya ilk beş yorum atan beş kişiye on Robux veriyoruz. Tek yapmanız gereken kanala abone olmak ve bildirimleri açmak.
Kanka bende beş bin Robux vardı. Ne yapayım o Robux'u?
Tam sonunda bildirim gelince hızlı olmak ve ilk beş yorum atmak. Herkes sınırsız şekilde Robux alabilir. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutma.
Bir arkadaşlar şimdi göstereceğim size.
Hızlı ve dikkatli ol. Bugün sizlerle birlikte efsane bir şey yapacağız.
Galiba saç vermişti ilk önce.
Arkadaşlar bu herkesin işine yarayacak bir şey. Herkes Roblox'ta karakterinin güzel olmasını ister. En azından birçoğumuz. Yani bazıları için tabii ki de bu pek bir sorun değil. Ben oyunumu oynayayım yetiyor.
Dur şimdi arkadaşlar. Bu ultimizi birazcık büyük yapmalıyız.
Salonda şişe var mıydı? Su şişesi.
Yok. Şimdi arkadaşlar Clothing'e giriyoruz. Bakalım değişiklikler var mı? Değişiklikler.
Bu ne lan? Lan o bunu mu aldı? Dur şimdi aksesuarlara bakalım. Aksesuarlarda var o zaman. Kafaya gelmemiş. Face'e bakalım. Face. No. Neck. No. Shoulder'da gelmiş. Shoulder'da gelmiş. Heh. Bak işte bu. Avatarımı bu yapacağım artık. Şimdi gelenleri göstereceğim size.
Şeker gidecek misin balkona?
Waist.
Gel balkona gidecek misin? Gel.
Ve size bunlar, bunların ikisini veriyor. Bana göre hangisi daha iyi bilemedim ya. Bu güzel bence.
Oğlum istiyor işte burayı.
Şimdi şimdi şu gülen yüz şeyini çıkarmamız lazım bizim. Dur. Aksesuarlardan neredeydi lan o? Neyse bakalım bir daha. Buralardadır. Sıkıntı yok yani. Heh. Bence güzel oldu. Ben beğendim. İzleyici, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Teşekkür.